Merhaba arkadaşlar, yine ben Bay Şef, bugün sizlerle birlikte DS'yi izliyoruz. Yani DS bir YouTuber'cunun adı ama siz ona DS diye bu resmen benim gibi bir YouTuber'cı olmuş DS Orhan. Bilmem bakın.
Hoş geldin be ya.
Ha, kim var? Hayda bir yanında insansı biri çıktı. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hoş geldin be.
Size bahsettiğim dersen bu tip. Bakın. İşte böyle bir tip arkadaşlar. Yani anayı diye veriyorum çünkü bu önemli bir karakter mi? Yeni bir insan mı, uzaylı mı bilmem nedir. Gözlüğü niye takıyor? Oğlum tek gözü mü var? Her neyse. Biz şu tipine bakar alt bembeyaz dişleri mavi bir gözü gözüne giriyor arkamda ne olur ne olmaz. Abo televizyon gözüktü lan. Bir dakika kamera. Şimdi kumandamıza. Bunda hepimiz önemlidir. Hoş geldin be ya diyeyim. DS sunar. DS sunar. Saat akşam olmuş. Bu kimse. Oğlum ne diyor bu?
Ula gecenin dördünde gökten ekmek yağdı da biz mi toplamadık? Bana
Bılırcı diyor. Ne diyormuş? Hazır dışarıdayken topu da patlat saydı diyor arkadaşlar. Yani bu biraz ki arkadaşlar.
Ula gecenin dördünde gökten ekmek yağdı da biz mi toplamadık?
Bılırcı yumurtası. Ben de izlemiştim, çok komik.
Sanki senin dediğin zamandan çok fark vardı anasını satayım.
Hele. Hele siz dur. Ya video durdurursanız bunu ne demek istediğini anlarsınız.
Ula konuşacağına git çay getir. Vallahi okumda okunacak.
Koş koş. Evet. Ağızları şapırtı.
Bu ne lan? Tavasını getirseydin masaya oğlum. Bu bize küçük gelir.
Helal olsun. Masasına çevir az.
Sana olur tabi. Zemzem kuyusu gibi ağzın var.
Sen kuyusu hele.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne oldu? Allah! Ne yapıyor lan? Abo! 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 Abo!
İyiyim ben iyiyim.
Sen şu topla. Ben de tuvalete gideceğim.
Ne oluyor arkadaşlar? Adam şey olmuş damacana. Hoppala diyor arkadaşlar. Şimdi bu ne yapıyor?
Ya ben galiba çok yemek yemedim.
Evet demedi.
Ne yapacağız?
Ne yapacak? Kıçını sıkacak çünkü.
Dur bakalım o zaman.
2024 oruç tutma hileleri bariziz.
Aga vallahi burada da kıçını sıkacağım diyor.
Evet kıçını sıkacak öyle.
Merak etme aga. Ben bu orucu en temiz bir şekilde tutacağım.
Lan. Ha bebek var bebek. Abo aç.
Ya susuzluk değil de bende de çok pis açlık var ya.
Evet oruç tutma biraz manyakça bir şey olabilir arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun lan it? Ben de oruçluyum.
Köpek gibi konuştu işte.
Koskoca dünyada sanki bir biz oruçluyuk ha.
Herkes oruçlu değildir arkadaşlar. Ben oruçlu değilim mesela. Oraya. Abi kaç başını da ver.
Ne yapıyorsun lan sen? Su içiyorum abi, ister misin? Zıkkımın kökünü zebalinin puştu.
Hoppala küfüre bastı arkadaşlar, bu ne? Abo habo. Oo. Kaç.
Sen nereye kaçıyorsun şerefsiz?
<laughs> Ben arkadaşlar doğru. Ha. Zamanını pıştı diye vardı.
Selamünaleyküm. Vallahi hiç çekemeyeceğim. Biz de sizin gibi oruçluyuz.
DS'cim
Hocalar bu mu lan? Ben de hocayım ya.
Niye tutmuyorsunuz? Salatanist misin yoksa?
Kendi katil demek istiyor arkadaşlar burada, anladınız mı?
Dürüst olmak gerekirse kalkamadım diyelim.
<laughs> Allah.
Sabah matematik dersi var desek ayaklarınız kıçınıza vura vura uçarsınız ama okula, değil mi?
Evet.
Madem oruçlusun DS, enerjini harcamayıp sessiz kalsan nasıl olur?
Allah.
Doğru lan. Enerji harcamazsak daha az acıkırız. Duydun deme lan tiki.
He?
Adam çöl delisi gibi yere yığıldı. Açıl açıl açıl.
Ama o adam fare gibi öldü. Ama bu ölmüş.
Hocam bu çocuk şimdiden bu hale geldiyse 2 saate kalmaz cenaze namazını kılarız.
Allahu Ekber Allah.
Yok yok, biraz dinlensin. Şimdi kendine gelir o.
Ne? Bu ne arkadaşlar?
Sanki her gün oruç tutuyorsunuz da hocam. Bir de akıl veriyorsunuz ha.
Hele yumurta kafa. Hele yumurta kafa. Ha! Ula kaçı kartı. Kim istedi?
O şeker boğazında kalsın.
Ha, what diyor? What gelip what dedi?
Hadi oğlum, bitmedi mi alacağımız da?
Bazı İslamik köpeği gördün mü? Siz videoları durdurup bir cidden.
E yok evladım, insanlara sucuk bırakmamışsınız.
Oldu.
Ayıp ayıp.
Nene, ben oruçluyum oruçlu.
Nere? Ben oruçluyum oruçlu.
Bugün beni mi soruyorsunuz arkadaş ya?
Bugün beni mi soruyorsunuz arkadaş ya?
Aa, aferin oğluma, Allah kabul etsin.
Sucuk ya arkadaş.
Ben de oruçluyum biliyor musun?
Ha, daha sonra elinden öperiz.
Bana buna saldıracak yer arıyorsunuz. Ulan hani oruçluydun çakma gavur?
Lan. Şaka yavrum.
Tövbe de lan, ben de oruçluyum.
Oruçluysan neden yedin teyze?
Ulan de sucuğu gömdün.
Aa, tüh, unutmuşum. Neyse, Allah kabul eder.
Arkadaşlar gerçekten bu teyze oruç tutmuyor, size söyleyeyim.
Böyle kabul ediyorsa ben de yapayım, ne olacak ki?
Kasiyer ablamız var burada.
Aga hiçbir şey hazır ama ben dışarıdan söyleyeceğim.
Söyle. Ha, çık teyze yüzü oldu. Benim teyzemin yüzü oldu.
Alo, Memoli Abdest.
Ana. Memeli abdest dönem mi?
Bana acil 80 kilo lahmacun paketleyin.
Memoli abdest dene. Memoli abdest dönem, bu da Bay Şef McDonald's.
Sivas biliyorsun
<laughs> Pipetle karcamıyım.
Ulan tavuk döner mi olur, getirin bir şey lan.
<laughs> Lan pörtledi. Ay teyze izi.
Hazır lan, bugün yemekler benden.
Öldü arkadaşlar, bu hele ölüyormuş.
Ula 2 dakika bayılma be.
Evet bayılıyor.
3, 2,
O Coca-Cola. Sponsorumuzun adı Coca-Cola Bay Chefs.
Ne okunuyor lan? Cami hocası mı öldü?
Allah rahmet eylesin ona. Her an.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Akadam! Ne yaptı?
Ula daha yemekler gelmedi mi?
Hele. Hele ışıklandırmaları açayım da. Şimdi oha.
Yemekler
Ne oldu lan? Dişim kırıldı.
geldi.
Ulan diş kırmadı, o nasıl kırıldı?
Memoli abdest
Baba la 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 la.
getirdim. Bir dakika lan.
Bir dakika lan.
Bunlar niye
Bunlar niye soğuk kardeşim?
Ya abi siparişi getirirken ezan okununca ben de yemek yiyip geldim. Helal edin artık.
Biz oruçlu değil miyiz? Sen zaman neredesin? Hiçbir şey
Ama kızı patlıyor arkadaşlar, patlıyor patlıyor. Korkmayın. Patlamadı. Melek oldu.
Ne demek kardeşim benim? Dur ben sana bahşiş de getireyim.
Hele bu ne puşluğu anlamadım ben de. Neyse bana geliyor mu kanka?
Hatta bölüm burada bitti. Hadi size hoşça kalın demem lazım. Kanala abone olun ve bildirim açın. Hoşça kalın.